Anın enerjileriyle bir ilişki açılımı yapalım bakalım. Karşılıklı iki tarafın duygularına ve sürecine bakalım. Hemen ben kartlarımı sizler için karıştırdım ve seçmeye başladım. Şu an zaten bir istirahat halinde olabilirsiniz. Daha doğrusu bir ayrılık sürecinden geçiyorsunuz ve bu ayrılıkla alakalı partneriniz elinden gelen mücadeleyi verecek ve gerçekten sizinle kontak kurabilmek için bir emek sarf edecek gibi görünüyor. Çünkü bunun nedeni ise sizi unutmamış olması ve seviyor olması. Bu aralar sık sık tartışıyor veya kavga ediyorsanız aslında bu sorunların çözülebilir olduğunu gözlemliyorum. Halledebileceğiniz seviyelerde her şey. Çok da böyle sorunları büyütebilecek bir durumun olduğunu da zannetmiyorum. Bununla birlikte sizin içiniz, gönlünüz rahat olsun. Bu kişi sizden vazgeçebilecek gibi görünmüyor. Sizden enerjisini hiçbir şekilde çekmiyor ve sizi seviyor olarak görünüyor. Anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız her ne varsa sonuç kartı diyor ki o konularda anlaşma, uzlaşma sağlanılacak, hesaplar görülecek. Kim haksızsa o da hesabını görecek. Yani karşılıklı olarak bir anlaşmaya ve uzlaşmaya varılacak, sorun çözülecek görünüyor. O suçluysa o da bunun bedelini ödeyecek. Siz suçluysanız siz de belki de bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ama en nihayetinde de aşk kazanacak ve birlikte olacaksınız yeniden. Alıp kabul edebilirsiniz. Çünkü ben kartlarımı herkesin niyetine seçiyorum. Aşkla.